Merhaba güzel insanlar. Bugün sizle Kanada'ya yeni gelenlerin ya da gelmek üzere olanların, gelmek isteyenlerin yapmamaları gereken konular üzerinde düşüncelerimi paylaşacağım. Ön yargılarımı da bir kenara bırakmadan ön yargılı olarak <laughs> düşüncelerimi paylaşacağım. Kanalıma hoş geldiniz. Kanada'ya illegal immigrant olarak, yani yasal olmayan, resmi olmayan göçmen olarak gelmek bana göre ciddi bir hata. Kanada'ya gelirken bence en önemli konu yasal yollardan gelmek. Her şeyi her zaman yasal yollardan halletmek. Yasal olmayan yollara başvurduğumuzda yalan işin içine giriyor. Bana göre yalanla başlanan bir süreç doğru bir sonuca varamayabilir. Size birinci öncelikle önerdiğim konu, yasal olmayan yollardan illegal şekilde Kanada'ya gelmeyin. İkincisi, parasız gelmeyin. Mutlaka parayla gelin. Kanada'ya parasız gelmek çok ciddi bir sorun. Çünkü ilk geldiğinizde doğal olarak bir sürü aşmanız gereken konu var. Bu konuların içine bir de geçinememe, parasızlık girerse o çok ciddi bir sıkıntı. Göçmenlerden zaten belli bir miktarda para isteniyor. Kanada'ya gelirken hangi yolla geliyorsanız gelin, mutlaka paralı gelin. Ya da size para gönderecek birileri olsun. Dolar T L endeksini de göz önünde bulundurarak Türkiye'den de size destek olurum diyenlerin de dikkatli olması gerekiyor. Dil bilmeden gelmeyin. Dili nasılsa orada öğrenirim diye geldiğinizde o dili öğrenene kadar geçen zamanda çok ciddi fırsatlar kaybedebilirsiniz, sıkıntıya girebilirsiniz. Onun için gelmeden önce dil sorununu belirli bir seviyeye getirmiş olmanız gerekir. Zaten resmi göçmen olarak gelebilmenizin de bir yolu dil seviyenizi geliştirmiş olmak. Gerek çalışma izniyle gerek öğrenci olarak gelmekte bu dil sorunun belirli ölçüde aşılmış olmasıyla bağlantılı bir konu. Dili öğrenmekten korkmamak lazım buraya geldikten sonra da. Ancak dili öğrendiğini sanmamak da lazım. Yapacağınız işe göre, durumunuza göre dili biliyor olmanız yeterli değil. Örneğin ben buraya geldiğimde bir fabrikada çalıştım. O fabrikada çalıştığımdaki dil pek de önemli değildi ama ben rahatça arkadaşlarımla konuşabilmeliydim, sohbet edebilmeliydim. Bana verilen eğitimi anlayabilmeliydim. Daha sonra perde işine atıldım. Oradaki dil bambaşka bir dildi. Çok değişik kelimeleri, çok değişik terminolojiyi bilmeye gerektiriyordu. Sonra akademik hayata geri döndüm.
Üniversitedeki yabancı dil ile ticarette kullandığınız yabancı dil arasında çok ciddi bir farklılık vardır. Onun için dilin sınırları yok. Dil ile ilgili yaptığım videoları inceleyebilirsiniz. İngilizce bilmeden, Fransızca bilmeden yaşayacağınız yere göre Kanada'ya gelmenizi önermem. Kanada'ya gelmek isteyenler bir an önce kurslarla, YouTube videolarıyla, online sistemlerle dilini geliştirmeli. Buraya gelmiş olanlar da kurslara gitmeli eğer yeterince bilmiyorsa ve konuşmaktan çekinmemeli. Bir başka konu, mesleksiz gelmeyin. Bir mesleğiniz olsun ve o meslek burada geçerli bir meslek olsun. Örneğin kahvecilik yapıyorsanız burada meslek kazanmanın da yolları var. Yine dille bağlantılı tabii. Dil aslında bütün sorunları böyle boyuna kesen bir katman gibi. Eğer bir meslek edinmek istiyorsanız ister istemez dil bilmeniz gerekiyor. Dilinizi burada geliştirebilirsiniz ama zaman kaybı olacak. Onun için dilinizi öğrenmeden gelmeyin. İlk geldiğinizde işe gireceksiniz. Hayalinizdeki işi yapmak istediğiniz asıl işi, asıl mevkiyi daha sonraya bırakın. En başta böyle bir fırsat yakalıyorsanız tabii ki tadından yenmez. Ama böyle bir olasılık düşük. Öyle olduğu için de geldiğinizde çok fazla seçici olmadan bir işe girin. Hem dilinizi geliştirirsiniz, hem üç beş kuruş para kazanırsınız, hem Kanada deneyimi elde edersiniz, hem çevre edinirsiniz. E tabii Türkiye'deki ön yargılarınızı da Türkiye'deki gibi düşünmeyi de bir kenara bırakmanız gerekiyor. Sadece Türkiye için değil, Almanya'dan da geliyorsanız belirli farklılıklar var. Dolayısıyla buraya geldiğinizde ben o işi yapamam, o iş bana göre değil, ben böyle bir yerde kalamam. Tek geliyorsanız geliriniz de düşükse bir evi, bir odasını kiralamanız gerekecek. Türkiye koşullarında bizim buna alışkın olmadığımız bir şey ama buranın gerçeği o. Dolayısıyla biraz alçak gönüllü olup biraz da koşulları kabul edip bu yeni duruma adapte olana kadar, kendi evinizi kiralayana, daha sonra da kendi evinizi alana kadar da, daha alçak bir profilde yaşamayı kabul etmeniz lazım. Gemileri yakmayın. Geriye dönme fikrini de sürekli kafanızda taşımayın. Ne gemileri tümüyle yakıp Türkiye'ye bir daha hiç dönmeyecekmiş gibi yaklaşmak doğru. Yapamayabilirsiniz. Yapamamanız sizin suçunuz da olmayabilir. Kimsenin de suçu olmayabilir. Yapılamazsa yapılamaz. Sevmeyebilirsin. Kışını sevmeyebilirsin. İstediğin mevkiye bir türlü ulaşamayabilirsin. Türkiye'deki koşullar seni geriye dönmeye zorlayabilir. Bir önceki videomda bunları açıkladım. Dolayısıyla gemileri yakmanın anlamı yok. Ancak acaba Türkiye'ye mi dönsem diye sürekli düşünmek de yanlış. Arada bir dengeyi bulmak lazım. Türkiye'ye dönmeyeceğim diye düşünüp ama dönersem de perişan olmayacağım şeklindeki bir dengeyi bularak gelin. Buraya geldiğinizde bütçe önemli, ekonomi çok önemli bir konu. Türkiye'den biz yüzlere, binlere, milyonlara alışmış olarak geliyoruz. Oysa burada mesela bir yüz dolar çok büyük bir para.
O iki dolarmış, üç dolarmış dediğiniz şeyler Türk lirasına vurduğunuzda yüksek rakam. Hazır parayla gelenler için bu aradaki farkı dikkatle incelemek gerekir. Yani sadece iki dolar dediğiniz şey aslında elli lira. Bir buna bakmak lazım. İkincisi de çok, geliriniz çok da olsa tasarruf etmeyi, yatırım yapmayı ve küçük deliklerden büyük gemilerin batacağı gerçeğini, bunu annem babam sürekli kullanırlar, unutmamanız lazım. Göçmen gelenlerin yaptığı hatalardan bir tanesi de benim görebildiğim kadarıyla paralarını çok dikkatli kullanmamaları. Bu çerçevede örneğin bir arkadaşla yazışmamızdan yola çıkarak hareket ediyorum. O ayda sadece iki yüz dolarmış, yeni bir araba, güzel bir araba alayım derseniz o iki yüz dolarlar hiç bitmiyor. Bir bakıyorsunuz on bin, yirmi bin, yirmi beş bin dolarınız sadece arabaya gidiyor. Oysa o araba yerine daha ucuz bir araba alsanız, sekiz bin dolarlık, on bin dolarlık bir araba alsanız, mümkünse peşin bir araba alsanız çok daha iyi edersiniz. Eşya almakta acele etmeyin. Yeni bir şeyler almak insanı heyecanlandırır, doğaldır. Ancak bilinmezlikler içindesiniz. Oraya yerleştiğinizde başka bir eyaletten, başka bir şehirden daha iyi bir iş bulabilirsiniz. Oraya gitmeniz gerekebilir. O noktadan hareketle lütfen gelir gelmez sıfır kilometre araba, yepyeni eşyalar, büyük bir ev kiralamak gibi yollara gitmeyin. Dediğim gibi yine alçak profille gidin. Mümkünse ikinci el eşyalar alın. Arabanız mümkünse peşin ödeyip alın. Arıza çıkaracaksa o başka bir şey. İşe hemen giremeyebileceğinizi, girdiğiniz işi kaybedebileceğinize, hazırda getirdiğiniz paranın dayanamayacağını daima göz önünde bulundurmakta fayda var. Dolayısıyla göçmen geldiğinizde ekonomiye ihmal etmeyin. Türkiye'deki standartlar buradan farklı. El gücüyle çalışacaksanız, bir musluğu tamir edecekseniz, bir duvarı boyayacaksanız, o tür bir işe gireceksiniz ya da o tür bir iş yaptıracaksanız Türkiye'deki standartlar son derece farklıdır. Örneğin duvarı boyadığında süpürgeliklere de damlayabilir, yerlere de damlayabilir. Türkiye'de bunu çok sık görürsünüz. Oysa buranın standartları, Batı'nın standartları daha çok, böyle şeylere izin vermez. İlla o tavanla duvar arasında yeşil e, kağıttan bantlar çekilir ki duvarı boyarken fırça ya da rulo tavanı da lekelemesin diye. Bir iş yaparken bizim Türkiye'deki standartlarımız buralardakilerden çok daha düşüktür. Bunu pek çok yerde ben gördüm, yaşadım. Dolayısıyla Türkiye'deki standartlarınızla burada iş yapmaya kalktığınızda başarılı olamazsınız. Buranın standartları farklı. Rusların vardı, bir santimlik bir hata yapmış. Bir tarafı perdenin diğer tarafından bir santim daha uzun, yarım inç. Tamamen söktü. Ben de dedim ki ne yapıyorsun? Dedi ki hatalı dikmişim. Dedim ya bir santim o fark edilmez bile. Elena bunu böyle yaptırmış dedirtmem dedi, söktü.
Yeniden dikti. Yani bu kadar hassaslar. Bizim standartlarımız, estetik standartlarımız da düşüktür. Bu derin bir konu. Ancak özetin özeti, Türkiye'deki standartlarınızı bırakın, buranın standartlarına uyun. Standartlara uymamak göçmenlerin yaptığı başka bir hatadır. Biz gündelik yaşamda çok sık yalan söyleriz. Üzücü bir şey ama beyaz yalandır genelde bunlar. Yani birini incitmek değil, hatta incinmemesine neden olmak için de bile beyaz yalanlar söylenir. Siyah yalanlar da söylenir tabii. Yalan söylememeye çalışın. Buranın dürüstlüğe verdiği önem çok önemli. Örneğin gümrükten geçerken eğer gümrüğe tabi bir şeyiniz varsa ve siz bunu saklarsanız şans eseri yüzde ikilik bir rastgele seçim oluyor. Sizi yakalayabilirler. O yakaladığınızda sadece ceza almakla da bırakmazlar. Ondan sonra ciddi şekilde her gümrük geçişinde de sıkıntı yaşayabilirsiniz. Tabii bu da hemen, tabii bu da hemen ardından güveni de gerektiriyor. İnsanlar birbirlerine güveniyorlar. Lütfen ve sakın güveni istismar etmeyin. Nasıl olsa bana sormaz diye olmayan bir belgeyi varmış gibi göstermek. Bir insana bir saatte belirli bir yerde buluşacaksanız, gidecekseniz oraya gitmemek, oraya zamanında gitmemek ciddi bir sıkıntı. Avrupa kadar dakik değil Kanadalılar ama Kanada'da Türkiye gibi Orta Doğu ve Akdeniz iklimi gibi gevşek de değil. Dolayısıyla zaman disiplini, verilen söz, verilen sözün tutulması önemli. Güvenle ilgili konuya değinmişken özellikle devlet dairelerindeki ilişkilerinizde dürüst ve gerçekten doğru davranmak zorundasınız. Yakalandığınızda ciddi şekilde başınız ağrıyabilir. Verginizi verirken aynı şekilde. Tabii önemli bir konu vergi dedik. Onu da verginizi vermemek. Vergiyi zamanında vermemek. Vergi, vergiyi doğru vermemek. Vergi konusu Kuzey Amerika'da çok hassas bir konu. Herkes kişisel gelirini resmi olarak yazarak bildirmek zorundadır. Türkiye'de özellikle memursanız böyle bir zorunluluk yok. Otomatik kesilir. Ancak burada memur da olsanız her sene mutlaka gelir verginizi vermeniz gerekir. Vergi verecek kadar kazanmıyorsanız bile o beyannameyi doldurup vermeniz gerekir. Önemli bir konu. Göçmenler vergi konusunda bilen birilerine danışabilirler. Bu işi profesyonelce yapan birilerine verebilirler. Ya da kendileri doldurmayı öğrenebilirler. Ancak vergi konusu önemli. Verginizi kaçırmayın. Bir başka yapılan hata Türklere güvenmek. E ben gittiğimde orada Türkler bana yardımcı olur filan diye düşünmeyin. Buradaki Türklere çok fazla güvenmeyin.
Ama hemen bu noktada şunu da söyleyeyim. Türklere güvenmemek de hata. Bana Türklerden çok yardımcı olanlar oldu. Dolayısıyla hem Türklere güvenerek yola çıkmayın, ancak buradaki Türklerden elde edebileceğiniz desteği, yardımı da göz ardı etmeyin. Evet, ikilem gibi gözüküyor ama değil. Türk standartları dediğimde önemli bir konu da trafikteki uygulamalar. Korna çalmak, kırmızıda geçmek, dur işareti yazan yerlerde durmamak burada alışılmamış şeylerdir. Dolayısıyla Türkiye'deki araba kullanma alışkanlıklarınızı unutun. Buraya en kısa zamanda adapte olun. Ciddi şekilde ceza yiyebilirsiniz. Özellikle sokaklarda kameralar vardır. Kameralardan önce muhakkak uyarı levhaları da vardır. Ancak onu göremeyebilirsiniz. Özellikle okulların bulunduğu yerlerdeki kameralar yirmi dört saat çalışır ve ellide geçin diyorsa altmışın üzerinde falan gittiğinizde mutlaka ceza yersiniz. Onun için trafik kurallarına uymamazlık etmeyin. Karı koca eşiyle aynı fikirde olmamak başka bir ciddi sıkıntıya neden olabilir. Atacağınız adımlar hayat müşterek. Ancak birlikte karar vermenizde fayda var. Birlikte karar verin, birlikte uygulayın. Burada zaten yeterince sıkıntı çekeceksiniz. Eşinizle iyi geçinin, ufak tefek şeyler için birbirinizle taşmayın ve ortak kararlar alın, sonuçlarına da ortak katlanın. Yine burada yapılan hatalardan bir tanesi küsmek, give up deniyor burada, bırakmak. Israrcı olmak lazım. Bir yere tutunmaya çalışıyorsunuz. Göçmen doğduğu topraklardaki köklerini bırakıp buraya gelir. Kökleri orada kalır. Dolayısıyla buraya geldiğinizde yeniden kök salmanız gerekir. Nasıl bir gülün dalını kopardığınızda suyun içine koyuyorsunuz yeniden biraz köklensin diye ya da patatese saplıyorsunuz falan. Şimdi göçmenin durumu biraz ona benziyor. Buraya gelen kişinin kök salması için biraz zamana, biraz sabıra ihtiyacı var. O kökü salmadığı zaman da rüzgarlar, fırtınalar tabii ki etkiliyor. Onun için de ne yaparız? Bir şeyi kökü salana kadar ya yanına bir çubuk takıp ona bağlarız vesaire. Göçmenliği de böyle düşünün. Kök salana kadar ki zaman alır. Biraz desteğe ihtiyacınız olacak. Biraz da sabıra ihtiyacınız olacak. Onun için don't give up. Göçmenlerin yaptığı hatalardan bir tanesi de entegre olamamaktır. Asimile olmakla entegre olmak arasında ciddi bir fark var. Örneğin karşıdan gelen bir kişi size gülümseyebilir ki çok doğaldır. Yürüdüğünüz yer geniş olduğu halde bir adım sağa doğru çekilerek sizden uzak geçmeye çalışabilir. Siz de mümkünse benzeri şekilde buranın koşullarına uygun şekilde davranın.
Örneğin evinizin dışını da temiz tutmanız gerekir. Ayrılmış olarak çöpleri koymak. Buranın kültüründe bahşiş önemli bir yer tutar ve bahşişi de vermek gerekir. Bahşişi de belirli bir oranda vermek gerekir. Örneğin kırk yedi dolar bir şey geldiyse, hesap geldiyse elli dolar verdiğinizde üstüne almazsınız. Türkiye'deki standart böyledir genelde. Avrupa'da da böyledir dediğim gibi. Ancak Kanada'da öyle değil. yüzde on beşten başlayan bir bahşiş uygulaması var. Buranın koşulları, buranın şartları öyle. Uymazsanız ne olur? Bir şey olmaz. Ama yani buranın koşullarına uymak da sizi mutlu eder. O anlamda söylüyorum. Hiçbir zorunluluk yok tabii. Buraya adapte olmak dediğimde yine, örneğin eğer Christmas geliyorsa, yeni yıl geliyorsa, herkes bahçesini, evinin önünü falan süslüyorsa, oraya da birkaç tane ışık koymak, evinizi süslemek, işte Cadılar Bayramı'nda gelen çocuklara şeker vermek, ışıkları ışıkları kapatıp evde yokmuş gibi davranmak yerine buraya uyum sağlamanızı kolaylaştıracaktır. Çok da keyifli bir şey üstelik. Eğer çocuğunuz varsa, işte bizim dinimizde yok filan diye Cadılar Bayramı'na çocuğu katmamak çok ciddi bir hata. İlk geldiğimiz sene biz biraz o hatayı yapacak gibi olduk. Son anda engellendi bu. Allah rahmet eylesin. Toprağı bol olsun Kanadalı bir aile tarafından. Çocuklar Kanadalı gibi büyümek durumunda. Zaten Cadılar Bayramı'nın dini hiçbir özelliği de yok. Dolayısıyla ne dini ne dini değil onu da bilmeden buradaki bütün gelenekleri, kültürleri, uygulamaları, Hristiyan geleneği, Hristiyan kültürü, ben Hristiyan değilim, çocuğum da Hristiyan olmasın diye reddetmek göçmenlerin yapacağı başka hata, başka bir hata. Öyle değil. Burada buranın kültürüne uygun şekilde Christmas geldiğinde, yeni yıl geldiğinde, zaten Türkiye'de de bu böyle yapılır pek çok yerinde. Evinizi süsleyin, ışıklarla, bu ışıkların süsün keyfini çıkarın. Burada gündelik yaşamda ufak şeyler vardır. Karşı karşıya geldiğiniz kişiye merhaba demek, nasılsın demek. Bir şey istediğinizde evet lütfen, hayır teşekkür ederim şeklinde bir kalıplar vardır uygulamada. Yani gördüğünüz en kılıksız insan bile sorduğunuzda bir şey istiyor musunuz dediğimde hayır teşekkür ederim der. Bizim kültürümüzde, Orta Doğu'da, Doğu kültürlerinde, dünyanın birçok kültüründe çok önemli olmayan bu evet lütfen, hayır teşekkür ederim kalıplarını kullanmaya çalışın. Ne kadar sempatik olursanız, ne kadar insanlarla iyi geçinirseniz burada o kadar rahat edersiniz. Kadınsanız karşıdan gelen birinin size gülümsemesine gülümseyerek karşılık verin. O size sarkıntılık etmek için gülümsemiyor. İnsanlar birbirlerine gülümsüyorlar.
Ve kimseye de gülümsedi diye kuyruk sallıyor bana filan gibi saçma sapan düşüncelere kapılmaz. Zaten o tür düşüncelere kapılanlar da boylarının ölçüsünü alırlar kısa bir süre içinde. Kanada yaşamında empati yapmamak. Empati son derece önemli. Siz bir gürültü yapıyorsanız komşunuzun ne hissettiğini bilmek zorundasınız. Çöpünüzü sokağa attığınızda sizden sonra gelenin o çöpü görünce neler hissettiğini düşünmek zorundasınız. Empati Doğu toplumlarında çok yaygın olmayan bir duygu. Ama gelişmiş ülkelerde empati son derece önemli bir yer tutar. Onun için empati yapın. Empati yapmaktan kaçınmayın. Entegre olmak derken bunlardan bahsediyorum. Ancak dinini, kültürünü tümüyle yok saymak, bunlardan utanmak, bunları hor görmek yanlış bir olay. Kendi geleneklerimiz var, kendi Türk kahvemiz var, rakımız var, zeytin yeme huyumuz var, kendimize göre bir kültürel alışkanlıklarımız var. Bunlara da dikkatli olmak lazım. Bunları da uygulamaya devam etmek lazım. Asimile olup tümüyle ulusal değerlerden, kültürel değerlerden uzak kalmamak lazım. Bazı göçmenlerin düştüğü hatalardan bir tanesi de Türkiye ile ilgili her şeyi silip buraya tümüyle asimile olmaya çalışmak yatar. Asimile olmak kişisel bir tercihtir, olabilirsiniz. Ben asimile olunmazsa iyi olur düşüncesinde olanlardanım. Çünkü asimile olmak da o kadar kolay da bir olay değil. Birinci kuşak için özellikle söylüyorum bu söylediklerimi. Entegre olmak da kolay değil ama entegre olmadan burada yaşamak çok zor. Entegre olun, asimile olmayın. Yeni gelen göçmenlerin yaptığı hatalardan bir tanesi de Kanadalıların arasına karışmamak. Kanadalıların arasına karışmayıp sadece Türklerle halleşmek ya da aile içine kapanmak. Sosyal aktiviteler var, yardım kuruluşları var. Oraya gidip çalışmak, okul aile birliği üyelikleri yap- yapmak. Mümkün olduğunca onlara karışmak hem dilinizi geliştirmek hem çevre edinmek açısından önemli. Bir yerde okumuştum. Diyor ki gönüllü çalışmak Kanada'nın milli servetidir diyor. Burada gerçekten gönüllü çalışmak önemli bir konu. Örneğin okulların bulunduğu bölgedeki kavşaklarda gönüllüler ellerinde dur işaretleri, geçen arabaları durdurup çocukların emniyetle, güven içinde karşıdan karşıya geçmelerini sağlarlar. Ve bunu bir para karşılığı yapmazlar. Bu tür işler basittir. Bir iki saatinizi alır. Ancak bu tür aktivitelere girilmesi hem buraya adapte olmayı kolaylaştıracaktır, hem de burayı sevmenize katkıda bulunacaktır. Onun için Gönüllü çalışacak yöntemler geliştirin. Gönüllü çalışın. Mevsime adapte olamamak. Bakın buranın kışı biraz abartılır. Kışı çok soğuktur. Yani <laughs> abartılır dedim. altı ay kış var, işte beş ay kış var. Hatta sekiz aya kadar çıkaranlar oluyor. Öyle bir şey söz konusu değil. Ama soğuk var. O kışa uygun giyinmek gerekiyor. O kışa uygun yaşamak gerekiyor. Ve o kıştan korkmamak gerekiyor. Kışın nasıl geçirilebileceği, kıştan nasıl zevk alınabileceği de başka başına bir konu, ayrı bir konu. Onunla ilgili bir notlar almıştım. Belki bir videoyu da onunla ilgili çekebilirim kış bitmeden. Bu sene de kış gelmedi açıkçası. Türkiye'de çok sıcakmış annemin söylediğine göre. Dolayısıyla kışı, mevsimi, buranın koşullarını kabul ederek gelmek lazım. Kanada'nın kışından şikayet etmek, Suudi Arabistan'ın sıcağından şikayet etmek gibi bir şey. Bu bir gerçek. E, niye geldin bu kadar soğuğu bile bile? Geldin, niye şikayet ediyorsun? Daha da komiği döndükten sonra şikayet etmek. Good morning after supper diye bir laf var burada. Yani yemekten sonra günaydın demek gibi filan oluyor. Kahvaltıdan filan çok sonra. Şimdi diyebilirsin ki peki bunları sen neye dayanarak söylüyorsun? Şu anda masaya böyle dayanarak söylüyorum. Deneyimlerime dayanarak söylüyorum <laughs> doğal olarak. Bunu yapmayabilirsiniz, bu söylenenleri yapmayabilirsiniz. Bir abiniz olarak, kimisi dayı diyor. Herhalde sesim çatlak diye Ramiz dayıya mı benzetiyorlar bilmiyorum. Evet, bir dayınız olarak, bir abiniz olarak ben size bunları öneriyorum. Bunları yaparsanız daha rahat edersiniz. Yeni gelen göçmenler bunlara çok dikkat etmeliler. Türkiye'yi unutmamalılar. Türkiye'ye borçlu olduğunu, ülkesine borçlu olduğunu insanların unutmaması gerekiyor. Ve Türkiye'ye hizmet etmek için Türkiye'de olmak da gerekmiyor. İlla Türkiye'ye para yollamak falan da gerekmiyor. Karşılaştığınız bir kişiye güzel davranarak, sizi sevmesini sağlayarak ya bu Türk ne kadar güzel bir insan diye düşündürtebilirseniz otomatikman Türkiye'ye hizmet etmiş oluyorsunuz. Suratınıza astığınızda, merhaba demediğinizde, bahçenizi kirli bıraktığınızda, insanları rahatsız ettiğinizde yine Türk olarak değerlendiriliyorsunuz. Dolayısıyla iyi insanlar, güzel insanlar, sevimli insanlar olursak göçmenler olarak Türkiye'ye en büyük hizmetimiz de bu olabilir. Ya Türkler çok iyi insanlarmış, çok güzel insanlar falan diyebilirler. Öyle dedirtmeliyiz. Son olarak şunu da söyleyeyim. Biraz daha eski değilseniz yeni gelenlere yardımcı olun. Bunların Türk olması gerekmez. Ancak yeni gelenlere, yeni göçmenlere yardımcı olmamak yapılan hatalardan bir tanesidir. Bir ay önce geldik daha, iki ay önce geldik daha, bu sene geldik daha diye düşünüyorsanız aslında en çok yardımı yapabilecek kişi sizsiniz. Çünkü en taze bilgiler sizde. Benim göçmen gelenlere yaptığım tavsiyeler yirmi beş seneye yaklaşan süre önceki deneyimlerime dayanarak oluyor.
Oysa her şey değişti. Dolayısıyla yeni gelmiş de olsanız yeni gelenlere, özellikle Türklere ama Türk olmasa da yeni gelenlere destek olunuz. Evet, bugünkü hutbemiz de burada <laughs> bitiyor. Tutkuyla, sevgiyle, mümkünse aşkıyla yaşayın. Umutsuz yaşamayın. Hoşçakalın efendim.